Peki Allah Zülcelal niye azap etmiyor? Madem bunlar istiyor.
Sallallahu sonra kaldırılmadı mı abi? Helal.
Güzel. Güzel. Onun da ayeti var bu arada. <clears throat> Yeryüzünde iki eman var. Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Biri benim, biri de istiğfar. Şu ayeti okumuştu. Ve mâ kânallâh liyuazzibehum ve ente fîhim. Sen onların arasında bulunduğun sürece Allah Zülcelal sana onlara azap edecek değildir. Sen onların arasında bulunduğun sürece. Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirun. Ve istiğfar edenler olduğu sürece de azap edecek değildir. Hani bu çocuğun nenesi, ebesi, dedesi istiğfar ediyor ya, ağızlı, dualı neneler var ya hala. Veya gençler var ya. Onlar orada olduğu sürece Allah Zülcelal azabı indirmez. Niye? Allah Zülcelal azap indirirken toptan indirir. Hatırla. Vettegû fitneten lâ tusibennellezine zalemû minküm hâssa. Öyle bir fitneden sakının ki sizden sadece zalimlere isabet etmez. Yani komple gelir demek istiyor Allah Zülcelal. Şimdi burada istiğfar edenlerin yüzü suyu hürmetine o kafana taş düşmüyor demek istedim. Yani o arada fitne kalmasın diye açıkladım. Yoksa grubu anlamadım şu an. Yok bende. Ne demek istiyorlar? Siz bilebildiniz mi?
Yani diyorlar ki o kadar, yani olmadığına bu kadar eminiz aslında.
Ama şey diyor, bu senin katından haksa. Aslında kastı şu, alayvari bir söylem gibi söylüyorlar.
Hı hı.
Tabii bunu ben de düşündüm de. Haksa uyarım desene da.
Yani diyorlar ki hani harfte taş yağsın, yağmıyor bak işte yok.
Bak yok, anladım.